Herkese merhabalar, gelin net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz iki katlı banyo düzenleyici, yetmiş lira. Kırlı çamaşır sepeti, kırk litre kapasiteli, yüz doksan dokuz lira. Lava döküm yuvarlak tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, beş yüz on lira. Dolap içi musluklu su sebili, altmış beş lira fiyatı. Gri saksıda yapay bambu ağacı, yüz santim boyutunda, yüz doksan lira fiyatı. Kapaklı buz kalıbı, on lira fiyatı. altı adet farklı renklerde kupa, toplam yüz on lira. Üçlü beyaz kavanoz saklama kabı seti, toplam doksan lira. altı parça pasta takımı, toplam doksan lira fiyatı. sekizli standı baharatlık seti, iki yüz lira fiyatı. Sürahi, bir nokta sekiz litre kapasiteli, yetmiş lira fiyat. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Çelik mantı tenceresi, yirmi dört santim boyutunda, dört yüz lira fiyatı. Emsan çelik derin tencere, yirmi sekiz santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Açılır ve kapanır sürgülü tabaklık ve bulaşıklık, seksen lira. Yedili baharat takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Kili oval kase seti, toplam yirmi beş lira. Tuzluk ve biberlik, ikisi bir arada toplam on dört lira. Dekoratif meyvelik, yüz otuz lira. Ayaklı kek standı, yüz seksen lira. Yedi metal çaydanlık takımı, üç yüz on lira fiyatı. Laf sekizli saklama kabı takımı, toplam otuz beş lira. Filtreli su arıtma sürahisi, yüz seksen lira. Otomatik sensörlü çöp kovası, altmış beş lira. Saksıda mini orkide, iki yüz elli lira. Armut koltuk, yüz yirmi lira. Çı masası, dört yüz altmış lira fiyatı. Lav tereyağlık, on dört lira fiyatı. Kili cam yağdanlık seti, doksan lira. Üçlü cezve takımı, iki yüz kırk lira fiyatı. Ayarlanabilir askılı omuz çantası, altmış lira. Singer el dikiş makinesi, doksan lira fiyatı. Pazar arabası, yüz yetmiş beş lira fiyatı. Kadın kol saati, doksan lira. Süt kahve köpürtücü, altmış lira. Çift şu girişli mutfak bataryası, doksan lira. Bitki çayı için French press, yüz lira fiyatı. Seyahat çantası, altmış lira. Şefir tek camlı midi fırın, elli litre kapasiteli, bin sekiz yüz lira. Bambu katlanır çamaşır sepeti, iki yüz altmış lira.
beş adet boncuklu silikon yastık seti, toplam iki yüz kırk lira. Topuk koruyucu, kırk lira. Patates soğan kovası, doksan lira. Çam yadanlık, elli lira. Philips buharlı ütü, iki yıl garantili, bin yüz lira fiyatı. El kompası, altmış dokuz lira. Dantelli paspas seti, yüz altmış lira fiyatı. üç kapaklı televizyon ünitesi, beş yüz doksan dokuz lira. yedili porselen baharatlık, iki yüz seksen lira. Mücevher ve takı saklama kutusu, yirmi üç lira. Tezgah üstü bölmeli kaşık ve bıçak standı, otuz lira fiyatı. Katlanabilir ayaklı yuvarlak yer sofrası, altmış santim boyutunda, seksen lira fiyatı. Raf organizer, kırk dört buçuk lira. Çift renkli kase, tanesi on iki lira. Elektrikli saç düzleştirici tarak, yüz elli lira. Fonksiyonel kapaklı çöp kovası, yüz lira. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Ahşap çiçek standı, doksan lira fiyatı. Çapraz omuz çantası, seksen lira. Yapay ağaç, yüz beş santim boyutunda, yüz doksan lira fiyatı. Ev terliği, otuz altı ile kırk iki numara aralığında bulunmakta, kırk dört lira fiyatı. Titreşimli şarjlı masaj tabancası, iki yüz altmış beş lira fiyatı. Gümüş zincirli kanalya çiçeği kolye, seksen lira fiyatı. Lav altılı meşrubat bardağı seti, toplam seksen beş lira. Döküm saç tava, otuz dört santim boyutunda, yüz doksan dokuz lira. Kili valiz seti, toplam dört yüz kırk lira fiyatı. yirmi altı parça yemek takımı, altı yüz elli lira. sekizli yazlık çorap seti, kırk lira fiyatı. Çelik kağıt havlu askılı, kırk beş lira. Dekoratif yer minderi, doksan lira fiyatı. Kili leke tutmaz mutfak önlük seti, toplam altmış lira. Pantolon askısı, on dört lira. Çelik termos, bir buçuk litre kapasiteli, yüz seksen dokuz lira fiyatı. Puplu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı. Üçlü granit tava seti, toplam iki yüz on lira. Paşabahçe altılı meşrubat bardağı seti, toplam yüz kırk lira. Çapraz ve ayarlanabilir askılı omuz çantası, doksan dokuz lira. Ayakkabı kutusu, otuz lira. Granit sütlük ve sosluk seti, doksan dokuz lira. Ahşap saksıda mini orkide, iki yüz lira.
İkili mutfak önlüğü seti, toplam altmış lira. Korkmaz markasına ait elektrikli çaydanlık, üç yıl garantili, yedi yüz elli lira. yirmi dört parça ahşap tepsili kahvaltılık, toplam üç yüz altmış lira. Emaye üç parça sahan seti, toplam üç yüz kırk lira. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam elli beş lira. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, yüz seksen lira. Ahşap ayaklı bench koltuk, yüz altmış lira. Lacivert renkli masa örtüsü, otuz beş lira fiyatı. Kek kalıbı, yirmi iki santim boyutunda, yetmiş beş lira. Kilitli ve kapaklı saklama kabı, altmış lira fiyatı. Karaca dört parça bıçak seti, toplam yüz kırk dokuz lira. Desenli çerçeve, seksen lira fiyatı. Düdüklü tencere, on litre kapasiteli, beş yüz kırk lira fiyatı. French Press, Karaca markasına ait, yüz elli lira fiyatı. sekizli yuvarlak çerezlik ve sosluk kase seti, toplam yetmiş lira. Alüminyum balkon çamaşır askılı, yirmi lira. Çay kutusu, altı bölmeli, yirmi lira. Baton rüzgar gülü kek kalıbı, seksen lira. Arzum kahve öğütücü, üç yıl garantili arkadaşlar, iki yüz elli lira. Tezgah üstü raf, yüz on lira. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi kırk beş lira. Arçelik Türk kahvesi makinesi, iki yıl garantili, üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatı. Üçlü paslanmaz çelikten sefer tası, altmış lira. Kapaklı künefe tavası, yirmi iki santim boyutunda, seksen beş lira. altı adet yaldızlı çerezlik kase, toplam elli lira. Çekçekli cam silme aparatı, kırk beş lira. Dipembe orkide, yüz on dokuz lira fiyatı. Korkmaz Nora Wok tava, yirmi sekiz santim boyutunda, seksen lira. Yapışkanlı tuvalet kağıtlığı tutucu, on beş lira. Şam ayaklı sunum kasesi, altmış lira. Ev tipi çalı süpürgesi, yirmi beş lira. Baton kek fanusu, altmış beş lira fiyatı. Şarjlı masa lambası, seksen lira fiyatı. dört katlı sebzelik, yüz on lira fiyatı. Aura banyo şofbeni, iki yıl garantili, yedi yüz elli lira fiyatı. Dekoratif oval boy aynası, seksen lira. Örgü desenli triko hırka, seksen santim boyutunda, yüz kırk lira fiyatı. Ev ve yüz havlusu seti, seksen lira.
üç raflı metal banyo düzenleyici, üç yüz doksan dokuz lira. Kiler dolabı, sizler için tek tek ölçüleri yazdım, sekiz yüz doksan dokuz lira. Çalışma masası, altmışa doksan santim ölçülerinde, yüz seksen lira fiyatı. İki katlı ikramlık, yüz on beş lira fiyatı. on adet ahşap askılık, toplam yirmi lira. Organizer banyo köşeli, otuz beş lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, iki yüz doksan lira fiyatı. Bulaşık kurutma matı, on altı lira. Mutfak lavabo banyo düzenleyici, yirmi beş lira. Arzum markasına ait mikser, iki yıl garantili, yüz elli lira. Modern spiralli masa lambası, seksen beş lira. Desenli iki tekerlekli pazar arabası, yüz seksen lira fiyatı. Elektrikli saç düzleştirici tarak, yüz on lira. Pratik dolma, biber ve kabak oyacağı, tanesi beş lira. Çay saklama kutusu, tanesi on beş lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.